Berna Keklikler paravan kapanmadan önce bir kez daha konuşmak istiyor. Ama Zeyd yatak odasında uyuyor. Berna da söylemek istediklerini duvara ve Zeyd'in koluna yazıyor.
Yatak boş, oda boş, ev boş, duvarlara vuran ışık, yüzümde karanlık. Yine mi sen, bayram günü gibi gelen?
Çok ayıp.
Kaçamadım, külleri hala sıcak. Kalbimi durdurup kaybolan bir tuzak oluyor her sokak. Hiçbir şey istemedim, ne yatak ne oda ne de ev. Sen de bırak her şeyi, sadece beni sev. Dizlerimde dizlerim, boynumda ellerim, boğulur gibi yeniden her gece her gece. Doğalım mı sevgilim, doğalım mı sevgilim, doğalım mı sevgilim? Hiçbir şey istemedim, ne yatak ne oda ne de ev. Sen de bırak her şeyi, sadece.